Fenerbahçe'de sakatlıkları bulunan Rodrigo Becao ve Fred hafta sonu oynanacak Trabzonspor maçında forma giyemeyecek. Pendikspor karşılaşmasının ilk dakikalarında sakatlanarak oyuna devam edemeyen Fred'in uzun süre sahalara dönemeyeceği öğrenildi. Rodrigo Becao da hem Trabzonspor hem de sonraki iki maçta oynayamayacak. Becao ve Fred'in milli ara sonrası takıma döneceği öngörülüyor. İki futbolcunun Trabzonspor, Ludogorets ve Adana Demirspor maçlarında oynamaları beklenmiyor. Süper Lig'in onuncu haftasında Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlayan Beşiktaş iki kafa golüyle rakibini mağlup etmeyi başardı. Süper Lig onuncu hafta kapanış maçında Gaziantep Futbol Kulübü'nü konuk eden Beşiktaş son anlarını on kişi tamamladığı mücadeleyi iki sıfırlık skorla kazandı. İlk yarısı golsüz sona eren maçın altmış üçüncü dakikasında Salih Uçan'ın kafa golüyle bir sıfır öne geçen Beşiktaş, yetmiş beşte bu kez Cenk Tosun'un kafa vuruşuyla skoru iki sıfıra getirdi. Karşılaşmanın altmış yedinci dakikasında oyuna giren Amir Hacı Ahmetoviç seksen ve seksen altıncı dakikalarda gördüğü iki sarı kartla kırmızı kart görerek oyun dışında kaldı. Gaziantep Futbol Kulübü'nde ise Furkan Soyalp doksan artı üçte ikinci sarı kartını görünce konuk ekipte maçı on kişi tamamladı. Kalan dakikalarda başka gol olmadı ve Beşiktaş dolu tribünler karşısında oynadığı mücadeleyi iki sıfır kazanarak puanını on dokuza yükseltti. Gaziantep Futbol Kulübü ise dokuz puanda kaldı. Trendyol birinci Lig'de onuncu hafta sonunda on üç puan toplayan Erzurumspor Futbol Kulübü bir Kasım Çarşamba günü T F F ikinci Lig ekibi Diyarbakırspor'la karşılaşacak. Erzurumspor, Diyarbakırspor'la oynanacak olan Ziraat Türkiye Kupası üçüncü eleme turu maçı için top başı yaptı. Mavi Beyazlılar Ziraat Türkiye Kupası'nda çarşamba günü saat on sekiz otuzda sahasında konuk edeceği Diyarbakırspor maçı hazırlıklarına Teknik Direktör Hakan Kutlu yönetiminde başladı. Kulüp tesislerinde teknik ve taktik ağırlıklı çalışma yapan Mavi Beyazlılar kupada bir üst tura çıkmayı hedefliyor. Öte yandan Dadaşlar beş Aralık Pazar günü ise lig maçında deplasmanda Giresunspor'la karşı karşıya gelecek. İstanbulspor Ziraat Türkiye Kupası üçüncü turunda yarın T F F üçüncü Lig ekibi Kepez Spor'la karşılaşacak. Esenyurt Necmi Kadıoğlu Stadında saat on üçte başlayacak mücadelede hakem Emre Kargın düdük çalacak. Mücadele tek maç eleme sistemiyle oynanacak. İstanbulspor, Süper Lig'de geride kalan on haftada oynadığı dokuz maçta bir galibiyet, iki beraberlik ve altı yenilgi aldı. İstanbul ekibi beş puanla on dokuzuncu sırada yer alıyor. T F F üçüncü Lig birinci grupta mücadele eden Kepez Spor ise yedi maçta dört galibiyet, iki beraberlik ve tek yenilgiyle on dört puan topladı.
Bir maçı eksik Kepez Spor üçüncü sırada bulunuyor. Trendyol Süper Lig ekiplerinden Antalyaspor, Türkiye Kupası üçüncü eleme turunda T F F üçüncü Lig takımlarından elli iki Ordu Spor Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Karşılaşma Corendon Airlines Park Antalya Stadında saat yirmi otuzda oynanacak. Karşılaşmayı hakem Abdullah Buğra Taşkınsoy yönetecek. Akdeniz ekibinde bu karşılaşma öncesi eksik oyuncu bulunmuyor. Antalyaspor Süper Lig'de on iki puanla on ikinci sırada yer alıyor. Rakibi elli iki Ordu Spor Futbol Kulübü ise üçüncü Lig'de on iki puanla beşinci sırada bulunuyor.